Erdoğan İmamoğlu abi.
Tabii ki Erdoğan.
Neden abi?
Kıyaslayamayız ki Erdoğan'dan İmamoğlu nasıl kıyaslarız arkadaşlar? Erdoğan, ben kırk dokuz yaşındayım. Yaşım gereği, yaşadıklarım gereği. Allah bana yaratırken akıllan, nefisle yaratmış. on beş yıl öncesine kadar C H P'deydim. Ama gözlerim ve kulaklarım vardı benim. Gerçekleri gördüm. Reis Türkiye'ye gelmiş, bana göre bir şanstır. Bu adam olmasa inanın, inanın daha kötü şeyler olacak. Yani nedir bu? Bir kere İmamoğlu niye bu kadar kendini kötülettirdi? Biz onu da sevebilirdik. Niye İmamoğlu belediye başkanı olmaya geldiğinde görevini yapsaydı, biz tramvayımıza rahat binseydik, otobüsümüze binseydik. İşe giderken bakın otobüs durağını görüyorsunuz. Burası C H P Belediyesi. Her gün şikayet ediyoruz. Minibüs duraklarını görüyor musunuz? Otobüslerin hepsi İ E T T'de bunlar. Yani her yeri böyle. Keşke o da görevini yapsaydı. Ben Büyükşehir Belediyesi'nin tam önünde oturuyorum Fatih'te. Daha bir gün kendisini görmedik altı yıldır. Yani bilmiyorum, reisle kesinlikle İmamoğlu'nu ne olur yapmayın. Bakın imza da topallıyorlar, onlara da saygı duyuyoruz. Sevebilirler de. Bir kere ayrımcılık yok. Hepimiz biriz. Hepimiz kardeşiz. Bu nedir bu zıplamalar, hoplamalar? Türk halkı zıplamaz ya. Türk halkı bana göre zıplamaz. Annelere babalara rica ediyorum, çocuklarınıza sahip çıkın. Ondan sonra işte böyle sağda solda zıplıyorlar, içiyorlar, sıçıyorlar. O gün iste şeye geldiler, desteğe geldiler. İnanın Fatih'te yaşıyoruz. O ilk geldikleri günler. Abi içki içiyorlar, biz Fatihli olarak. İçki içiyorlar, zıplıyorlar, o mezarları kırıyorlar. Bunlar normal şeyler değil.